Yozgat'ta sağanak yağış ve dolu yaklaşık on beş bin dekar ekili alanda zarara neden oldu.
Kooperatiflere borcumuz var. Bizlere ne yapacağız?
Yok diyen insanın
Yok canım, borçsuz insan olur mu resmen?
en az
Kurban olduğum neyi topluyor ya?
Hayvancılığı yapıyorum, samanı nereden alacağım? Bir de o sıkıntı var.
Benim benim elli beş altmış
Ortada yani. Görünen köy kılavuz istemez.
Sade sap abi, sade sap.
Banka borcumuz var, kooperatif borcumuz var.
Bu sapı nerede ayakta duruyor işte aynı.
Yani tahtalı da sap. Kara toprak.
Niye etmediniz abi? Arazimizde yani biçilecek sap dahi kalmadı. Şu andaki mahsulumuz yedi bin dönüm arazi tamamen biçilmiş. Allah tarafından biçilmiş. Ne tohumumuz var ne de kooperatif ödeyecek durumumuz var.
Tarla neden bu hale geldi?
Bu Allah tarafından geldi. Çok şiddetli dolu düştü. Allah tarafından e, doludan ek biçilmiş bu ekinler yani ki. Biçer biçmedi bu ekin.
Sigorta var mı? Köylülerin sigortası var mı?
Maddiyet durumu iyi olanların var. Maddiyet durumu olmayanların sigortası yok efendim.
Genelinin yok genel.
Genelinin yok.
Gördüğünüz bu tarlada buğday ekiliydi. Dolu sonrası başakların boyları, taneleri tamamen koptu, bu hale geldi.
Ki normal boyu bir metreden fazlaydı. Şu anda olanı bu oldu. Çok şiddetli dolu düştü.
Bu tarafa bak.
Hoş geldin. Gördüm durumumuzu müdürüm.
Evet, çok berbat olmuş.
Yani bizim şimdi şu anda
Şu anda
yedi bin dönüm yer
Bu yanda hiç sap yok. Sapı tamamen çamurdan
Geneli yedi bin dönüm.
Geri kalanını yaptıramıyor. Onu şöyle yaptırabiliyorsunuz. Yani onu ben sigorta şirketiyle de görüştüm de.
Muhtar Elma.
Tespit ediyorsunuz. Yani şurayı ben ekiyorum diye.
Evet.
O şekilde şey yapabiliyorsunuz. Onda öyle bir kolaylık yap. Şimdi biz birkaç gün sonra şimdi teknik ekip girmez.
Tabii eksper gelecek.
yani eksper de gelecek.
He, eksper gelecek. Tabii.
Bizim teknik ekip de girecek.
Evet.
Şimdi hemen girmesi pek şeyi çıkarmaz. Birkaç gün geçtikten sonra hasar daha da çok ortaya çıkacak.
Evet.
Zaten çamurdan girilmiyor müdürüm.
Ee, ha, çamurdan da girilmez. Şu anda ekinde bir şey olacak yani. Ee, daha çok da birkaç gün sonra
Tamamında var.
Sağanak yağış nohut arazilerinde ciddi anlamda etkiledi.
Ben bir bakayım geleyim şimdi. Ne kadar zarar gördü bir bakalım ya.
Bu da birkaç güne çıkar ama şunlar da yok. Şunlar artık doldu. Bak burası gitmiş.
Darbe almış.
Darbe almış.
Darbe alan gider.
Evet,
Sıcaktan doluyor müdürüm bunlar soğuması.
Antraknoz mu? Evet. Evet, e, dün akşam e, yedi buçuk e, ve sekiz buçuk civarında o arada bir saat bir yağış oldu. Orada yarım saat dolu e, yağış oldu. O arada e, hasar vermiş. Ekinlerde tamamen e, başak kalmamış. Bazı yerlerde de yer yer sap da kalmamış. Nohutlarda da e, şu anda baktığımızda e, zarar gözüküyor. Bunlarda da yatırmış. E, tane oluşumunda, bundan sonraki tane oluşumuna da zarar verdiği gözüküyor. Miktar olarak e, onu teknik ekibimiz gezecekler. iki üç gün sonra daha da çok ortaya çıkacak hasar. Şu anda gerçi bakıyorlar, ön tespitlerini yapıyorlar. iki üç gün sonra da e, net tespitlerini yapacaklar. O zaman daha çok çıkacak. E, tahminim e, Pembecik'te yedi bin dekar. E, diğer yerlerde de bir o kadar olursa on dört on beş bin dekar kadar bir e, zarar tespiti e, görünüyor. Hububatta gördüğümüz yerlerde zarar oranı yüzde yüze yakın. Yani e, başak tamamen gitmiş. Bazı yerlerde var böyle yüzde doksan falan olan. E, yani hepsi yüzde yetmişin üzerinde.
Akşam yedi buçuk sekiz saatlerinde e, aşırı derecede bir yağmur geldi. Yağmurun arkasında da bir dolu başladı. O da hemen hemen yirmi dakika yarım saat sürdü. E, bizim ekili arazimizin yüzde yüzünü tamamını hasar etmiş.
Ya, unutmuşken bir şey olmaz ya.
E, şu anda ya, e, biçer girecek tarlalarımız yok yani.
Evet.
Ekim biçecek, biçecek tarlalarımız yok. E, herkesin borcu var, derdi var. Köylü hep borçlu. Ne yapılacak, nasıl edilecek? Şu anda millet tedirgin.
Şu anda e, akşam yedi buçuk ile dokuz arası süren yağışlar sonucunda e, büyük bir sıkıntı ve e, doğal afetle karşılan, karşı karşıya kaldık.
E, tamamını yüzde yüzünü e, şu anda kaybettik. Sevindirici olan sadece köy halkımızdan ve e, mal ve can kaybı olarak ciddi bir anlamda e, can kaybımız olmadı. Bizi sevindiren odur. Şu anda biz devlet büyüklerinden Pembecik Köyü ve diğer Topaç Köyü içinde söylüyorum. E, yardımlarını esirgemelerini, e, esirgememelerini bekliyoruz. Çünkü biz e, şu anda borçlu bir çiftçiyiz. Borç batağındayız. Sırtımızda bir kambur varken bu ikinci kambur oluyor. Ve e, Ziraat Bankası Tarım Kredi Kooperatifleri erteleme diyor. Erteleme faizi olduğu için seneye ödeyecek gücümüz biraz daha zayıflıyor. Onun için faizlerin de e, kaldırılmasını istiyoruz biz.